Selamlar gençler, sizlerle birlikte CASTİEL Roleplay'deyiz. Yanımda da sunucunun sahibi var. Mert, hoş geldin.
Hoş buldum abi. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, çok şükür. Sen nasılsın?
Hamdolsun halimize diyelim. Şimdi hani istersen bana bir sunucunu bahset.
Sunucumuz İstanbul'da geçen tamamen Türk rolleri üzerine kurulu yazılı ve hard bir roleplay sunucusu.
Çok iyi.
Amacımız burada MTA'da artık eskiden olduğu gibi gerçekten rol yapılabilecek bir ortam oluşturmak. Rollere müdahale eden değil, destekleyen bir yönetim ekibimiz var. Bir rol ekibimiz de var. Sürekli rol yapan oyunculara legal illegal rol paslayacak yaptıkları rollere göre.
Şimdi F1'e geldiğinizde tabii bazı yerleri biraz buğulu göreceksiniz ama hesap bilgileriniz var, meslek bilgileri var, karşınıza çıkıyor. Yetenekleriniz var, bakın bunlar çok güzel şeyler. Yardımda tuşlara ve komutları tıklayıp görürsünüz. F1'den her şeyi yapabiliyorsunuz. Name tag'ler dahil. Hatta gelmişken bakalım, bak modern öteki iyiymiş, 3'teymiş ama ben 2'yi tercih ederdim. Bunları buradan ayarlayabilirsiniz. Onun dışında F panellerini göster. Sunucunun bilgileri de size söylendi. Ben şu an FPS'imi sabit 100 yaptım fakat fazlası da oluyor. Kendiniz gelince göreceksiniz zaten. Burada bahsedeceğim başka bir şey yoksa bir sistemlerimize geçelim.
Bir iki komuttan bahsedeyim hazır buradayken. 1'den 9'a kadar istediğin gibi ayarlayabilirsin. Farklı farklı şeyler var. 0 yaparsan normal haline döner.
Aa, çok iyi bak. Bu video çekimlerinde de güzel olur hatta. Yetkili isteyip de kardeşim server 4 server 5 yapar mısın diyordunuz yani. Bunun oyuncuya sunulmuş hali diyebilirim. Bayağı da güzel. Harbiden içerik üreticisinin de işine yarar yani. Hatta biz bu videoda bunu bir kullanalım. Mesela bu benim hoşuma gitti.
Ben genelde 5 kullanıyorum abi. Sen kaç yaptın?
Ben de 5 yapmışım. <laughs> Aynen 5 güzel.
<laughs> 5 iyi çünkü.
ENB'niz yoksa böyle de kullanabilirsiniz.
Yeni animasyonlar var. Hepsini tek tek tanıtmadan bunlardan bir tanesini deneyebilirsin abi. Bir de onunla bir komut göstereceğim.
Tamam. Bu duruş 4'müş. Bir de şöyle 5 var. Aynı gibi duruyor.
Şimdi animasyondayken bu komutu yazarsan abi yön tuşlarıyla bir de numlock'taki artı eksi tuşlarıyla pozisyonunu ayarlayabilirsin.
Ha, FiveM'deki anim pose değil mi?
MTA'da çok ihtiyaç duyulan bir şey. Evet.
Daha poza yazınca fixleniyor tabii. Ya bu şey için.
Evet, bug yapılmasın diye.
Şöyle geldim, slash otur yazdım. Buradayım ya. Poz A yazıyorum. Artıyla geldim. Şöyle ok tuşuyla da gittim kardeşim. Bak bildiğin gidiyorum şu an yani. Yön tuşlarını kullanıyorum. Ne oldu baba? Buraya oturdum. Gördün mü? Bunu normalde yapamazsın. Mantığı da bu şekilde yani.
Tekrar poza yazınca eski konumuna dönüyor. Diğer türlü dönemiyorsun.
Aynen, yanlış yaptım.
FiveM'de çok kullanılan bir sistem.
Aa evet bak bu da güzeldir. Sahne oluşturma. Sahne metni SA diyorsun. Burada random bir şekilde oluştur dedim ben. Sahne oluşturdu diyor.
Şimdi oluşunca abi bu komutla yine yön tuşlarıyla düzenliyorsun. Page up, page down'la yukarı aşağı indiriyorsun.
Şöyle sahne düzenle 2 diyelim.
46 abi seninki yanında parantezde yazıyor.
46 mı oldu? Pardon, göremedim. Tamam, şimdi bunu yaptım. Page up. Ha bakın.
Page down'la yukarı aşağı, yön tuşlarıyla sağa sola.
Aynen bak şurada SA yazısını görüyorsunuz. Hani buraya örnek ver. Elliot Park buradan geçti.
Veya ne bileyim bu tür şeyler yazanlar olur. FiveM oynayan biliyor zaten. Bilmeyen için söyledim. Mevzusu bu şekilde. Şimdi baylar 3 tane arabamız var. Bunların da plakaları farklı. Buna APP plaka yapabiliyorsunuz. İtemi var. Ben de nedense olmadı. Büyük ihtimal benim resource dosyam sağlam bir gigabyte'a sahip. Ama ben şu an ekrana koydum. Görüyorsunuz Range'in plakası APP oldu. APP'nin olduğunu bilmeyen biraz daha kalın yazı tipi oluyor. Sistem çalışıyor yani. Kendinize de geldiğinizde görürsünüz zaten.
Sunucuya ilk girdiğiniz zaman kimsenin banka hesabı olmuyor. Açmaları gerekiyor buradan. Oradaki hanımefendiyle konuşursan kafasına doğru biraz.
Banka hesabı oluşturmak istiyorum. 500 TL şifre.
4 şey 6 tane olması lazım abi.
Ey maşallah 31 31 31 <laughs> bizden de max olur amına. Tamam, bunu oluşturdum.
Bunu şimdi saatlik maaşın gelmesi için onu maaş hesabı yapman lazım.
Onu da yaptım.
Bir de kendine yeni kart çıkartman lazım.
Yeni kart da çıkarttım. Hepsini yaptım.
Tamam, Backspace'e oradan çıkıp şey yapabilirsin abi. Şimdi buradaki sistemin olayı şu abi. Sen şimdi banka hesabını açtın. Ben senin kartınla banka hesabından işlem yapabilirim ATM üzerinden veya herhangi bir yerden bir şey satın alabilirim. Hatta istersen ben sana kendi kartımı vereyim.
Şimdi bu şey muhabbeti de mi var o zaman? Birinin kartını çalarım ederim falan.
Ya çalmaya izin verilmez de belki ileride açılır ama mümkün yani.
Aa.
Kendi kartımı verdim, benim şifrem de 1 2 3 4 5 6.
Tamam, şimdi bir paneline bakıyorum. Geçmiş işlemler var. Para yatır, para çek, para gönder, hesabım. Okey. Şimdi ben buradan kartı tak dedim. Kartın bende var. Böyle 6'ya kadar girdim. Hatalı şifre diyor. Banka kartınızı seçin diyor.
Yanlış yazmış olabilirsin.
Burada iki tane var şimdi. Umarım.
58'le başlayan benim.
Ha, benim bir tuşu fazla basmış. Giriş yap dedim. Aynen bak senin paran burada. Yani şöyle bir şey de var. Yarın bugün arabayı tamir ettireceksiniz. Bir şey olacak. Ya kardeşim al şu kartı git diyebileceksiniz yani. Öyle bir imkanınız var. <laughs> Güzel olmuş bu sistem. Kartı vermiyorum kanka, olur mu?
Hatta olsun abi, sende kalsın, ondan alışveriş yap.
<laughs>
Gel hatta galeride kullanalım.
Olur.
Şimdi galeri üzerinden gösteriyoruz ama bu her yerde çalışıyor. Her ödeme yerinde çalışıyor.
Tabii canım. Galeriyi de bir görmüş olalım. Araçlar modlu. Modsuzlar da var seninle. Ege'ye de var.
Galerideki araçlar ayarlı değil abi. Onlar modlu, araçlar modlu ama oraya eklenmedi. Eklenecek.
Anladım. Burada şimdi baktığımızda en ucuz araba 13.500, o da Egea. Hızlanmasını falan görüyorsunuz. Stok sayıları da var. Sonrasında demeyin stok varmış yokmuş. Bakın iki tane kartım var. O yüzden buradan kartı seçebiliyoruz. Kart şifresini giriyorsunuz. Çok iyi ya. MTA'da bunun olması hoş.
Sana geldi.
Şöyle bir geri çıkalım. Arabamız geldi gördüğünüz gibi. Sorunsuz bir şekilde kullanabiliyoruz.
Şimdi yine arabalardan devam edelim abi.
Tabii.
Arabayı aldığın zaman sigortası olmuyor. Trafik sigortası olması lazım araçlarda. Komutu kullanırsan abi lisanslarını görebilirsin. Burada şu an sadece iki tane var.
Galeri lisansım yok. Sigorta lisansım yok.
Şimdi ben sana ikisini de vereyim. İkisini de gösterelim abi. Bu komutu da sadece belediye çalışanları kullanabiliyor. Yani onları da yok.
Kafasına göre kullanım yok yani.
Onu da rolle belediyeden almaları gerekiyor.
Bu arada F6'da da şöyle göstereyim size. Serbest kamera modu var. Bunu herkes kullanabiliyor. Hani böyle olur da size birisi vurdu kaçtı. ID'sini alamadınız. Şöyle peşinden gidebilirsiniz kanka. Ondan sonra nasıl olacak demeyin. Bir daha F6'ya basınca da düzeliyor. Burada
Şimdi galeri lisansı verdim sana abi. Galeri lisansının şöyle şöyle özellikleri var.
verdim.
Galeride araçların stoklarını gördün. Stoğu olmayan araçları galeri lisansı olan oyuncular bir ayda atıyorum 3 kere olmak üzere stoğu olmayan araçlardan alabilecek.
Stoğu olmayan araçlar.
Bunun evet, Sadece onlar.
Süper.
Burada bir hatalı park söz konusu.
Hocam evet, tam çizgiye oturmamış. O yüzden hatalı bence.
Şimdi bu komut herkese açık. Komutu kullanıp fiyat girersen abi arabayı satılığa çıkarabiliyorsun.
<laughs> Araç sat. Şöyle bir fiyat yazdım mesela. Bayağı bir sıfır koyduğum için böyle yaptı. Bir daha araç sat deyip şunu şöyle yapsam düzeliyor.
Evet.
Bakın 100K yaptık.
Evet.
Üzerinde de duruyor. Bayağı güzel ya. Hani ne var bunlar dedi beni. Ufak tefek şeyler ama güzel şeyler. Şimdi sen hangi sunucuda F6'ya basıp sana vurup kaçan elemanı şu şekilde reportlayabiliyorsun ki? Bunu bana söyle. Üzerine bir de satılıksa üzerinde yazıyor. Herkesin geçeceği yere park et bırak. Telefon numaran var.
Ve sen oyunda değilken de birisi arabaya binip bu komutla alabilir arabayı. Para sana geliyor.
Aracı al. Evet, kendi aracımızı alamayız da başkası olduğu zaman diğer kişinin database'ine paramızı gönderiyoruz. Güzel.
Şöyle bir sistem de var abi. Sisteme sat komutu var. Bu komutu kullandığın zaman aracın sistem fiyatı, galerideki fiyatı neyse onun yarısına satıyorsun ama bunu da sadece galericiler yapabiliyor. Gitti galiba araba.
<laughs> Aynen, acımam.
Bunu da sadece galericiler yapabiliyor. Bu da galericilere özel bir şey.
Güzel. Elinde kalanı buradan çıkar.
Şimdi araba gitti ama sigorta lisansı da şöyle çok da şey yok onun, kısa özet geçelim.
Hı?
Bunu yazıp araç ID'siyle aracı sigorta yapıyorsun yine.
Ha, ID yazıyorsun.
29, 29 gün geçerli oluyor. O sürede ceza yemiyor.
O da güzel hocam. Şimdi bakın bir telsizimiz geliyor. Bunu bir görün. Şimdi O tuşuna bastım. Basılı tutuyorum. İlerliyoruz. Bayağı bir gidiyor, gördünüz mü? 180, 190 falan. Dur artık. Durmuyor. <laughs> Araba durmuyor o derece. Aynen, iyi olur çekmen.
Evet, kurtardım.
Burada biz şimdi neye değiniyoruz?
Şimdi arabayla tekrar şu yolda bir gidebildiğin kadar gitmeyi dener misin?
Kurak arazide değil mi?
Muhtemelen evet, muhtemelen direkt lastiğin patlayacak ama.
Bakıyorum. Araba gitmiyor yalnız. Öyle bir şey var, onu söyleyeyim. Bir yerden sonra lastik mi patlıyor bir de?
Belli bir hızdan sonra şansına göre lastik patlıyor.
Ha, patladı diyor zaten.
<clears throat> Ama
Yani şu hoş bir şey bakın. Kardeşim non-RP niye yaptın? Ben seni jail'liyorum deyip oyuncuyu küstürüyorduk eskiden. Yani biz de yaptık bunu, yalan yok. Şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım. Ama şöyle bir sistemi koyduğun zaman kardeşim o araçta orada niye gidiyorsun demene lüzum yok. O aracın tekerleği patlıyor zaten. Şu dağa çıktık, bir şey oldu, ne bileyim uçtuk, rol yapmadık. Onda amenna yine. Her şey mantığa dayalı yapılmış. Benim hoşuma gitti şahsen.
bir de bu araçta bu sadece bu tarz araçlarda böyle yani off-road tarzı araçlarda yine limit var ama biraz daha yüksek limit.
Bu işler böyle. Gerçeğe dayalı yaptığın için mantıken onu yapmışsın. Gerçek hayatta bile bugün bir Amarok'la dağ tepe gezersin ama dikkat edeceğin yerlerde olur yani. Güzel.
Yani yine 200'de gitmenin lüzumu yok. İllegal rol yapanlarda F-Chat üzerinden çok fazla mix meta dönüyor.
Evet maalesef.
Onun yerine şöyle bir şey ekledik abi. Şöyle bir kod oluşturabilirsin istediğin gibi. Bu Discord değil, Dark Chat.
Discord gir 67 yaptım mesela. <laughs> Şimdi
67 mi? Abi 3 haneli 3'ten 3 haneliden fazla olması lazım. Söyle ben de gireyim.
tamam 67 77 yaptım o zaman. Yaz sen de Discord gir 67 77.
Tamam, ben de girdim.
Beler polis tarıyor. Nasıl yazacağım ben buraya? Slash DC mi?
D.
Slash D beler Kendini söyleyin book yapak. Gördüğünüz gibi isim olarak da no name'siniz. Gizli illegal bir şıllık olabilirsiniz yani.
İsimler tabii adminler tarafından görülebiliyor. Onu da söyleyelim.
Aynen, benim yazdığımı yazarsanız şutlanırsınız.
Şimdi illegal sistem biraz farklı işliyor abi. İllegalde normalde polisten kaçarlar, polise sıkarlar. Sürekli bir gun RP döner.
Yes.
Biraz da oyuncuları böyle illegal görevlerle, sistemlerle desteklemek istedik. Şimdi burada bir eleman var. Bununla konuşarak bundan illegal görevler alabiliyorsun. Şu anda hepsi açık.
Ana.
Sistem tanıtımı olduğu için. Ama normalde orada mesela sadece üstteki iki tanesi açık olacak.
Anladım.
Onları yaptıkça F1'de de var. İllegal şöhret puanı var. Puan kazandıkça böyle mesleklerden devam edecek, illegal görevlerden. Hatta gelmişken bir tanesini de gösterelim abi. Orada bir
Marketi seçmiştim ama kuryeyi seçeyim. Dur. İllegal kurye dedim. Kendi kendine anlatıyor bize zaten.
şifre verecek abi.
Şekerleme işi yapıyor.
Şifre verecek sonunda, ona dikkat et.
Şile de bulabilirsin. Adı Kulkan diyor. Şifre Ruhi 123. Tamam.
O tanıtımdan sonra değiştir diye öyle.
Çıkalım buradan.
Şimdi görevi aldın.
Eyvallah.
Şuraya doğru git, zaten göreceksin.
Aa, hayırdır birader, ne yapıyorsun burada diyor. Hakan'a geldim iş için. Hakan abi içeride akıllıdır. Eyvallah dayı. Ama bıyığınız ayık ol yani. Böyle bir gidelim. Patron dedik, içeri girdik. Burada bir sinematik. Emmi gönderdi beni. Senin için çalışacağım diyor. O yaşlı tilki hala işin başında demek. Sana bir kod vermiş olması lazım. Doğruysa konuştuğunuz, yalan çıkarsa mezarını kazdırmam diyor. Mezar çiçeği ne yapsın patron? Yaşarken verin. Şimdi ne yapacağız biz burada? Bu patronla da konuştuk.
Direkt şifreyi söylemen lazım abi. Chat'ten yazman lazım.
Reisini de büyük yazayım mı sen? Öyle yapmıştın mesela.
Yo, otomatik şey yapar. Direkt yaz sen.
Ruhi 123.
Kendi
Emmi hala işi sıkı tutuyor. Küçükçekmece'deki adamlara götüreceğim diyor. Çanta uzattı. Yeşil paket çıkardı, kişiye fırlattı. Ha, bak o şeyi de veriyor ha otomatik. Ama mallara bir şey olursa diyor ayık ol diyor yani. Bir tane atarım diyor kısacası. Yürü dedi, ben koşacağım çünkü ben kimseye eyvallah çekmem.
Paketi verdi abi. F11'de de bitip çıkmış olması lazım.
11'ine bakayım. Aynen çıktı Bilip.
Geliyorum bir dakika abi.
İşaretleyebiliyorsunuz. Şimdi Bilip'e geldik. Şöyle göstereyim size. Burada bizim elemanların olması lazım. Böyle bir sağa solu çekleyelim. Bak buradalar. Kardeşim selamünaleyküm, hani yok mu ya falan diyorlar böyle. Geldik. Sinematikte hareket edebiliyoruz. Bekliyordum zaten, bırak şuraya hesabı kapatalım dedi. Şuraya dedi biz yürüyebiliyoruz ama bir yere mi bırakacağız bunu? Aynen. Çantayı yavaşça yere koyar, gözünü barandan ayırmaz. Parayı mı bekliyorsun? Neyi bekleyeceğim dayı? Öyle dedik zaten. Hakan da amma titiz ama neyse. Geç kalma, herkes seni beklemez hesabı. Alttan bizi bozdular da. Parayı indirdik cebe.
Bunu yaptığın zaman hem para alıyorsun hem puanın artıyor.
Çok iyi vallahi, şahane. Bir hudumuzu da açmayı unutmuşuz. Kapatmıştık. Böyle güzel güzel sistemler var yani sunucuda.
Bu her interiorda oluyor bu arada.
Okey. Bu mini game'i kullanacağız yani. Basit bir şey zaten. Bir içeriye girelim. Bu arada bu sistemler herhangi bir sunucuda yok değil mi?
Bir kapı açılmış olabilir bu arada abi. Animasyon durmuyor.
Ha, durmuyor mu? Tamam. Ben gireyim o zaman.
İçerideyken de slash soygun.
Tamam. Şunu bir yazalım. Sürekli şey yaparız. Eşya aramaya başlar diyor bak. Arasın bakalım.
Burada şöyle bir detay var. Her eve yapılabiliyor. Dediğim gibi her evinde sistem fiyatına göre item veriyor.
Ha, şimdi ben girer girmez soygun yazdım mesela. 5 dakika sürecek diyor. Öyle sağa sola gitmeme gerek yok değil mi? Eve gireyim, 5 dakika bekleyeyim. Okey, mantıklı.
Daha bir şey yapmana gerek yok içerideyken.
Anladım.
Tıraş makinesini buldum mesela. Örnek veriyorum, çıktım. Polise bildirim gidiyor bunda, doğru muyum? Okey baba. O 5 dakika içinde burada soygununuzu artık kaçar mısınız, ne yaparsanız yapacaksınız.
Evden çıkınca
Şimdi bakınız buraya geldik. Burada bir fen bilimleri ders kitabı var. Tamam mı? Ders masası bu kardeşim. Buraya geldik. Burada elementleri öğrenmek için burada çok eğitici ve öğretici bir şey yapıyoruz. <laughs> Ne hallere düştük.
onların yüzdesini ayarlaman lazım. Bir doğru bir ayarı var. O ayarı tutturunca oluyor sadece.
Onu tuttursam ben video çekmem hacı zaten.
Yoksa <chuckles>
<laughs> Açık konuşayım.
yoksa sınavı geçemiyorsun abi.
Aynen, sınavı geçmek için buradan ayar yapacaksınız. Atıyorum 1 pi kare eşittir kırmızı fosforus elementi kaç yüzdeliktir falan. SBS'dir. Bizim zamanımızda SBS'ydi. Buradan yapıyorsunuz. Sıcaklık ayarlıyorsunuz. Daha
Onu zaten deneyerek tutturmalarının imkanı yok. Yani yapacak insana biz söyleriz onu. Bunu yapmayın.
yani yardımcı olurum diyorlar. Ama ders çalışmak iyidir. Bu da bir roleplay sunucusu. Ayık olun o yüzden. Elimizde lazım olan şeyler olduğu zaman buradan şekerleme üretebiliyoruz. Çıkmak için de şurada bir çizgi var. iPhone'umsu bir çizgi. Buna basıyorsunuz ve çıkıyorsunuz.
Hemen seni şuraya alalım abi.
Buraya al beni. E harfi var. Bastım hocam. Rust'taki HQ metalimiz var. Vidamız var. Bileme taşımız var. Burada üretim yapıyoruz değil mi? Doğru anladım ben.
Evet abi, orada yine seviyenin yettiklerini üretebiliyorsun.
Bıçak var. Aynen, seviye 5, seviye 1 olarak. Bıçakta muşta bıçak, sopa, katana, silence'da kadar da tabancada gidebiliyoruz. Hafif makinede de MP5'e kadar, pompalılarda combat, tüfeklerde de sniper'a kadar gidebiliyormuşsunuz. Tabii bunları yaparken sıkıntı, yani emek vermeniz gerekecek, o yüzden diyorum. Her şeyinizde olduğu zaman seviyeniz varsa üret diyorsunuz, üretiminizi yapıyorsunuz. Gayet güzel.
Sana bir tane item verdim. Bu az önce gösterdiğimiz craft'tan üretilen item.
Şekerleme.
Şimdi burada istediğin bir yere geçip komut yazıp bekleyeceksin birinin gelmesini.
Tamam. Etrafından geçen insanlara dikkat et. Böyle olur mu? Aha.
O kadar dikkat etmeye gerek yok aslında.
Şekerleme bir adet. Oh, tertemiz. Bak satışı koyduk, gördün mü?
Şimdi burada sürekli fiyatlar değişiyor. Gelen kişiye göre fiyatlar değişiyor. Bir de %30 ihtimalle polise bildirim gitme şeyi var. Yani burada manuel elden çıkarabiliyorsun.
Ha, öyle bir risk var.
Öyle bir risk var. Bu sadece şey de değil. Yani az önce ev soygunundan çıkan itemları da burada satıyorsun.
Anladım.
İllegal şeyleri burada satıyorsun yani. Ya sadece burası değil. Belirli bölgeler.
Peki şey yapabiliyor muyuz? Günde kaç tane koysunuz aslan? <laughs> Hayırdır, ne olacak diye. <laughs> Onu yapamıyoruz değil mi NPC'lere?
Yok.
<laughs> Anladım. Mesela üzerimde item yok. Ürün gözükmüyor. Haliyle Backspace'e basıyorsunuz.
Backspace'e kapatıyorsun. Evet.
Aynen.
Ya fiyatı beğenmezsen satmayı da bilirsin Backspace'e yine. Şimdi bu arabaya bin abi.
Binelim.
Mekanik sistemini gösterelim. Sen tamirci değilsin şu an.
Aynen, tamirciliğimiz yok.
Bu mekaniklere eklenen bir şey. Bu marker'a girip E tuşuna bas abi.
Boyama, kaplama, her şey var.
Şimdi oradan bir tampon falan birkaç bir şey tak arabaya.
Tamam.
Sonra kaydet de.
Bunu yapalım. Kaydet dedim. Hepsini birden yapıp kaydedebiliyoruz değil mi?
Evet, şimdi kaydettin abi. Tekrar girip sepeti yükle dersen sepet yüklenir. Tamam. Şimdi sana mekanik verdim. Şimdi girdiğin zaman uygula seçeneği çıkacak. Sepeti yükleyip uygulayabilirsin.
Ha, burada mekanik olmayan, burada hazır yapacak adama diyecek kardeşim ben yaptım. Doğru mu anladım?
Evet. Kendi istediği gibi yapabilecek arabasını.
Aa, çok iyi bak, hem mekanik adam da çok uğraşmayacak bunun için. Ben burada geleceğim gecenin köründe mesela buraya yapacağım. Sepeti yükle dedim. Kaydet dedim.
Ama burada bitmiyor iş.
Öyle mi?
Evet, şimdi abi gel arabayı burada istediğin bir yere çek.
Bunları yaptığımızı varsayalım. Şöyle geldik, sepeti yükle dedik. Sonra geri gelelim.
Tamam, şimdi tekrar girip sepeti yükle deyip uygula diyeceksin.
Okey. Sepeti yükle dedim. Bakın yaptığım geldi. Uygula dedim. Aracınız orijinal hale döndü diyor.
Şimdi bir yere çek abi arabayı. Burada istediğin bir yere.
Tamam. Parçalar, araç ID. Tamam.
İstediğin tamponu, bir şeyi neyi takmak istiyorsan.
Aa, burada. Böyle çift tıkladım. Bakın.
Şimdi marker'ın içine girip
Kod yazıyoruz galiba. Aynen.
evet, parça tak.
Tamam. Bu işi yapacak adam bunu binde atasın. Çünkü bu emek verilen bir şey. Sunucu her zaman her şeyde böyleyse çok güzel bir sunucudayız. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi CTRL-C, CTRL-V sunucular da biliyoruz. Parça takılamadı diyor. Bunu bir daha mı yapacağım?
Mini gemi yapamamışsındır abi muhtemelen. Tekrar yapman gerekiyor.
Yapamadım diyelim mesela.
Ya, tekrar takman lazım.
Sıkıntı yok. Tamam. Arka tamponu takayım kardeşim. Parça tak dedim. Bakın yeşildeyken E basıyoruz. Hepsini düzgün bir şekilde yaptık. Eşya başarıyla takıldı diyor. Arka tamponu taktık. Böyle de güzel bir sistem yapılmış. Evrak oluştur yazdık. Tıklayarak değiştir diyor. İmzalı diyelim. İçerik ya da başlık değiştirilmemiş. Kişinin sağ ön farı çatlaktı. O yüzden motoru indirdik. İmzala.
O sonra senin envanterine geliyor.
İçerik ya da başlık değiştirilmemişti. Şu başlığı da değiştirelim. Motor neden indi kardeş? İmzala dedim. Tamam. Evrak ID'si burada. Bu evrağı ben sana veriyorum. Açtığında benim yazdığım gözüküyor değil mi?
Evet abi.
Mis gibi.
Motor neden indi?
Aynen. Motor neden indi kardeşim?
Şimdi abi burada gördüğün komutu kullanırsan.
Kullanayım burada. Korku evi. Bu arada biz gençliğimde ben korku evinde çalışıyordum. Bunu da ilk defa burada söylüyorum. Bir karanlık bir hava var. Bu normal değil mi?
Normal normal, bilerek öyle abi.
<laughs> Tamam.
Solda görevler var şimdi.
Evet.
Burada yapman gereken etrafta gezeceksin abi. Bu komutu kullanıp notları arayacaksın. Notları bulunca bir kasa var. Kasanın markerı gözüküyor mavi. Oraya gideceksin. Zaten orada da komut çıkacak. Kasanın şifresini girip anahtarı alacaksın ve kaçacaksın. Bu taraflara evet, şurayı inceleyebilirsin hatta.
Mantıklı. Üstte de bir süre var. Bu süreyi de yapmaya çalışın. Bakın bir şey inceliyor. Şifreler karakol içerisinde farklı notlarda bir tanesi resepsiyon dedi kaldı. Gördüğünüz gibi.
Sadece dümdüz ilerle abi buraya doğru. Sonra çıkalım buradan.
Tamam.
Şu tarafa doğru.
Öyle mi? İlerledim. Ne oluyor lan? Karanlığa girdik. Oyun sesleri kapalıydı bu arada. Bir şey olduysa.
Oldu da iyi kurtardın kendini.
Harbi mi?
<chuckles>
O zaman süper. Videoyu izleyeni de kurtardık demektir. Geldiğinizde artık bana küfür etmez.
Daha
<laughs>
Daha var abi. Şu komutla direkt buradan devam etmeden çıkabilirsin.
Korktum. Korktum kardeşim, çıkar beni. Bunu baylar slash ceset yazıyorum.
Devamını göstermeyelim, sürpriz olsun.
Burada bir CK sistemi var. Karakterin adını yazıyorsunuz. Detay veriyorsunuz, tamam mı? Burada bakın 1, 2, 3, 4, 5 diye gidiyor. Normalde çektik, ben kaydı açmamışım. Burada bir ceset var. Sağ tık cesedi incele dedim. Ceset inceleme veriyor. İnceleye tıkladım. İnceler diyor. Bir kapatalım bunu. Bak bize şimdi bir versin. Burada 3 tane yazılmış. 5 tane yazılsaydı 5 tane gözükecekti. Bir şey bulalım.
Yok abi, o şöyle.
Ha.
<clears throat> Cesedin üzerinde bir şey bulamaz dediği, üstünde kimliği var mı diye bakıyor. Yani CK'den karakterin üstünde kimlik varsa orada kimliği çıkıyor.
Okey.
Bunun üstünde olmadığı için çıkmadı. Altında da tam zamanını veriyor. En alttaki de o 5 taneden bir tanesini veriyor. Yani 5 tanesi çıkmıyor. İçlerinden bir tanesi çıkıyor sadece. O kalan 5 tanenin tamamını görmek için de buraya getirip şu komutla gönderiyorlar. Bunu hazır gönderdim çünkü 6 saat sürüyor bunun çıkması.
Ha öyle mi? Aman abi. <laughs> Gönderdiğin için burada gözüktü diyorsun.
<laughs> Şu komutla olanları görebiliyorsun abi. Şu komutla da raporu inceleyebiliyorsun. Aslında o evrak sistemi de bunun için eklenmişti.
Tamam. Aa, başta gösterdiğimiz evrak çok iyi ya. 10 numara 5 yıldız. Yani bu sunucu bir de text RP bu arada biliyorsunuz. Hem text olmasaydı güzel, hem bu kadar incelikli olmasaydı güzel. Bir de FPS optimizasyonu yüksek, daha ne olsun.
Sunucuda sen yakalandın mı bilmiyorum ama hastalığa yakalanabiliyorsun sunucudayken. Sana denk geldim bilmiyorum ama ha, iyi.
Ben tertemizim. Ben harbici patron işiyim şu an.
Ben hastayım mesela. Şimdi
Geçmiş olsun. Hatta aynen ben onu diyecektim. Videoya yansımamış olabilir ama arada öksürür diye otomatik emot atıyordu.
ha, işte o hastalıktan atıyor onu.
Nasıl bakacağım ben ona? Ne yazacağım mesela? Muayene et.
Umarım doğru yazmışımdır.
Doğru yazdın. Sen grip olmuşsun hocam. Geçmiş olsun.
Şimdi reçete yazabiliyorsun. Eczaneden ilaç satın alabiliyorsun. Reçeten varsa daha ucuza alıyorsun. Öyle bir artısı var sadece.
Sana kop attım verdim. Artık
İlaçların da şöyle bir özelliği var. Normalde belirti gösteriyorsun. İşte öksürdüm ya. O canını düşürüyor biraz. İlaç kullandığın zaman 3 saat hiç etki etmiyor.
anladım. Yazdım ben sana, tıtten yazdım mesela. O belirti olarak sayılıyor mu?
Yok.
<laughs> Anladım.
Direkt otomatik item olarak.
Eyvallah.
Şimdilik bu kadar. Daha belki unuttuğumuz bir şeyler de vardır. Çok fazla sistem var.
Eyvallah. Zaten açıklamayı Discord vereceğim. Oradan da görürsünüz. Açık konuşayım. Ben çoğu sistemi ilk defa burada gördüm. Benim için ilk oldu. Sistemler de güzel. Ufak ayrıntıları ayrı. Kendi sistemleri ayrı güzel. Daha ne olsun, böyle samp tadında size güzel hard bir rol yaşatacak bir sunucu olacak burası. Benim eklemek istediğim bir şeyler var mı?
Yok abi. Tam olarak dediğin gibi. Amacımız rol.
Hani atlayarak izleyenler vardır illaki. Şöyle F6'ya bastığınızda belli bir range'e kadar serbest kameranız var. Bilginiz olsun. Çekim mekim yapacaksanız kendinize, karakter çekimi, birlik çekimi falan. Böyle güzel güzel şeyler yapabilirsiniz. Bunu da göstermiş olayım tekrar. Sunucunun bütün bilgilerini açıklama kısmına koyacağım. Beğendiyseniz, ki beğeneceğinizi düşünüyorum, linkten gerekli şeyleri sağlarsınız. Burada görmediğiniz şeyleri varsa Discord'da görürsünüz. Yaklaşık bir 4-5 günde olmayacağım. Video gelmeyecek yani, bilginiz olsun. Ufak bir iş gezisi diyelim. O zamana kadar zaten bu videoda uzunca izlenir, bakılır, görülür. Umarım da hak ettiği yeri alır diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.